Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 ve 6. 5, 6 ve 7. Mega kutumuzu açacağız. Bu 15. zaferi tamamlarsak bir mega kutu daha verecek bize. Evet, şimdi iki mega kutumuz var burada arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar 15. maçımızı kazandık. Ve şimdi mega kutumuzu açacağız. 5. 6. ve 7. mega kutumuzu açacağız. Evet, şu an 5. mega kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, bastık, 5 verdi. Bir daha basalım. Bir tane daha, bir daha basalım. Hayır. Ver bir şey. Ay. Vermedi ya. Ama arkadaşlar rozet verdi. Evet arkadaşlar, şimdi de 6. mega kutumuzu açacağız. 6. mega kutumuzu açacağız. Evet. Çok güzel şans. Ha, oyuncu simgesi. Kötüymüş. Neyse arkadaşlar, 3. mega kutumuz. 7. mega kutumuz. 7. Evet, basalım, bastık. Bir dakika basalım. Şansımız hiç yaver gitmiyor. Keşke 8 basalım. Gitti. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.